Merhaba, nasılsın? İsmini öğrenebilir miyim?
Ayaskaya.
Ayaska, çok güzel ismin var. Merhabalar, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Buyurun efendim. Başkan sizsiniz.
Atatürk'ün bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda burada sizinle konuşmak benim için çok büyük bir onurdur. Sizlere en iyisini diliyorum. Bu buluşma benim için çok değerli. Sevgilerim ve saygılarımla Muhsin Yazıcıoğlu İlkokulu dört A sınıfı Özüm Kurtarıcı.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Çok teşekkür ederim sevgili başkanım. Ee, vallahi şöyle söyleyeyim, bu koltuğa zaten e, en çok hanımefendiler yakışıyor. O yüzden herhalde ilk oturan kadın başkanımız Özüm oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Çok yakıştılar. Çok teşekkür ederim. Başkanım bugünün anısına, bugünün anısına bir hediye vermek isterim. Bugünün anısına ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Sayın Başkanım, papyon çok yakışmış bak söyleyeyim.